Hepinize tekrar merhabalar arkadaşlar. yirmi üç Şubat Çarşamba akşam Antalya tahminleriyle bir kez daha sizlerle birlikteyim. Antalya'da sekiz koşu olacak. Günün ikinci koşusuyla birlikte yedili plase başlayacak. Üçüncü koşuyla da birlikte altılı ganyan heyecanı başlayacak. Öncelikle günün ikinci koşusuyla birlikte başlayacak olan yedili plasenin ilk ayağında sekiz dört yaşlı safkan Arapların bin dört yüz metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada yedili plase oynamayı düşünen arkadaşlarım için Daniel Kaya'da piste çıkacak olan bir numaralı Dodurga isimli safkan önereceğim arkadaşlar. Günün üçüncü koşusu altılı ganyanın başlangıç ayağına geldiğimizde ise on iki dört ve yukarı İngilizlerin bin dört yüz metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada ilk şansı İzmir'den buraya gelen ve Kadir Tokucu'da piste çıkacak olan on bir numaralı Victorina isimli safkan'a vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Ercan Çankaya'da piste çıkacak olan dört numaralı Golden Glitter isimli safkan olacak. Buranın sürprizini ise Cem Altuner'de piste çıkacak olan bir numaralı Secret Eagle ve Fatih Rüstem Bebek piste çıkacak olan altı numaralı Kar Tanesi isimli safkanlar gerçekleştirebilir. Günün dördüncü koşusuna geldiğimizde ise sekiz dört yaşlı safkan Arapların bin dört yüz metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada ilk şansı her ne kadar iyi koşsa da bir türlü meydana veda edemeyen ve bugün de Daniel Kaya'da piste çıkacak olan yedi numaralı Sekreterya isimli safkan'a vereceğim. Rakibi noktasında ise öncelikli safkanım Ali Şenbay'da piste çıkacak olan sekiz numaralı Tangocu isimli safkan olacak. Buranın sürprizini ise son uzun mesafeli Antalya için ölçü almadığım ve bugün Ercan Çankırı'da piste çıkacak olan bir numaralı Anıltay isimli safkan gerçekleştirebilir. Günün beşinci koşusuna geldiğimizde ise dokuz üç yaşlı İngilizlerin bin dört yüz metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada ilk şansı Metin Hamid'le piste çıkacak olan bir numaralı Kupon isimli safkan'a vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Mehmet Akyavuz'la piste çıkacak olan beş numaralı Kübra Hanım isimli safkan olacak. Buranın sürprizini ise Mertcan Çelik'le piste çıkacak olan sekiz numaralı Medicane isimli safkan gerçekleştirebilir.
Günün altıncı koşusuna geldiğimizde ise dokuz, dört ve yukarı İngilizlerin bin dört yüz metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada ilk şansı grubun kaliteli safkanı ve bugün Mehmet Akgöz'e piste çıkacak olan üç numaralı Kuzey Yağmuru isimli safkana vereceğim. Bu safkana tek ve sert rakip olaraksa Onur Öztürk'le piste çıkacak olan sekiz numaralı Persian Rose isimli safkan önereceğim arkadaşlar. Günün yedinci koşusuna geldiğimizde ise altı üç yaşlı safkan İngilizlerin iki bin metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada ilk şansı Mehmet Akyavuz'la piste çıkacak olan iki numaralı My Way to Way isimli safkana vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Onur Öztürk'le piste çıkacak olan bir numaralı Serastiro isimli safkan olacak. Buranın sürprizini ise Metin Hamid'le piste çıkacak olan dört numaralı Steel Empire isimli safkan gerçekleştirebilir. Günün sekizinci koşusu ve son yarışına geldiğimizde ise on iki dört yaşlı safkan Arapların bin dört yüz metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada siz yarışsever arkadaşlarıma Kadir Tokucu'da piste çıkacak olan beş numaralı Can Bekiroğlu isimli safkanı günün banko tercihi olarak öneriyorum arkadaşlar. Benim Antalya tahminlerim de bu şekilde arkadaşlar. Videonun sonunda beğeni atmayı, yorum yazmayı ve kanala destek için abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şans hep sizinle olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.